وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Bir de onlar namazlarını muhafaza ederler. Bakın yukarıda onlar namazda huşu sahibidirler. Onlar namazlarını haşyet içinde eda ederler demişti Rabbimiz, namazdan bir söz etmişti. Burada bakın namazdan ikinci defa bir daha söz ediyor. Onlar namazlarını muhafaza ederler. Böylece anlıyoruz ki namaz çok önemli bir ibadettir. Namaz mümini kafirden ayıran en baş özelliktir. Namaz müminin kimliğidir. Namaz müminin şahsiyetidir. Namaz müminin imanının dışa yansıyan bölümüdür. Namaz müminin imanının dışa sızan bölümüdür. Yani namaz müminin imanının dışa sızan bölümüdür. Yani bir insanın kalbinde iman var mı yok mu anlamak istiyorsanız onun namazına bakıverin. Namazı varsa kalbinde iman da vardır. Namazı yoksa kalbinde iman da yoktur. Namazı varsa kalbinde iman da vardır. Namazı yoksa kalbinde iman da yoktur. Sanki bakın Rabbimiz ikinci defa namazı bir daha gündeme getirdi. Öyleyse ey Müslümanlar, yemeği ihmal edebilirsiniz, suyu unutabilirsiniz, havayı unutabilirsiniz, uykuyu terk edebilirsiniz ama namazı kesinlikle unutmayın, namazı kesinlikle ihmal etmeyin. Onlar namazlarını korurlar, onlar namazlarını muhafaza ederler.